Hayalet Mahkemesi. Dava var. Casper bizden biri değil. O hep kurallarımızı çiğniyor. İnsanları hiç korkutmuyor. Tam tersi arkadaş oluyor onlarla. Şekil A'da görüldüğü gibi size kanıtlarımı sunmak istiyorum efendim. Olay 25 Nisan'da bir yangın sırasında gerçekleşti.
Anne! Anne!
Ha?
Aa, bir bebek.
Bir bebek.
Bebeğim.
Ha?
Hayalet.
Hayalet.
Ah benim küçük bebeğim. Teşekkür ederim sevimli hayalet.
Arkadaş olmayı sevdiğim çok doğru. Çünkü korkutmak hiç iyi bir şey değildir.
Baylar, şunun savunmasına bir bakın. Bize karşı neler söylüyor. O bizden biri değil hakim bey. Onu kovmalıyız. Kesinlikle. Şahitleri dinlediniz ve şimdi kararınızı verin. Suçlu mu değil mi? Hepimiz anlaştık. Casper suçludur. Şunu bilmelidir ki arkadaşlık yoktur. Casper, hayalet kurallarına göre suçlusun. İnsanları korkutman gerek. Bilmiyor musun? Hayalet güçlerin alındı. Ancak birini korkutursan tekrar hayalet olabilirsin. Karar verilmiştir.
Ha, en azından hala arkadaşlarım var.
<laughs> Merhaba Casper.
Merhaba Joe.
Şuraya bakın. Sevimli dostum Casper geliyor.
Merhaba Bay Flangen.
İmdat! Biri bana yardım etsin. Burada asılı kaldım. Lütfen beni kurtarın. Lütfen Casper, elinden geleni yap ve onu kurtar.
Aa, iyi misin Joe?
Ah, ne iyi bir arkadaşsın. Düştüm. Taze meyve.
Merhaba Bay Galuci.
Casper! <laughs> Bana bir konuda yardımcı olabilir misin lütfen?
Tabii ki.
Benim için şu camdan içeri geçip kapıyı arkadan açar mısın?
Kapıyı açıldı bilin Bay Galuci.
Casper, bunu nasıl yaparsın? Camı nasıl kırarsın? Buna inanamıyorum doğrusu.
Artık hayalet güçlerimin elimde olmadığına bir türlü alışamadım.
Casper! Yukarı çıkıp yavru kedimi bana getirebilir misin lütfen?
Ay üzgünüm Bayan Sniffer ama ben gerçekten... Ya da bir dakika bekleyin lütfen, geliyorum.
Casper, bak çamaşırlarıma ne yaptın? Şimdi hepsini tekrar yıkamalıyım. Lütfen insanların yanında daha dikkatli olmayı öğrenir misin?
Olamaz. Hayalet güçlerimi tekrar geri alamazsam bütün arkadaşlarımı kaybedeceğim. Ama birini korkutmam gerektiğini söylediler. Bunu yapamam ki, yapamam. Aa, belki de yapabilirim.
Görüyorsunuz çocuklar, bu akşamki performansımız korkunç şekilde başarılı olacaktır. Gördünüz mü? Dışarıda biri var. Böylece yeni korku denememizi yapabiliriz.
Merhaba. Evde kimse var mı acaba? Baylar, lütfen kartımı alın. Yuppi! Artık dışarı çıkıp yeni arkadaşlar bulabilirim. Aa, unutmuşum. Siz ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hayalet güçlerimi geri alabilmek için birilerini korkutmam gerekiyordu. Beni hayalet avcısı sandılar.
Bizim evimiz kutsansın. Kazandım. Hayır. Hey çocuklar! Casper yine dışarıda arkadaş edinmekle meşgul. O bu olamaz. Gördünüz mü? Bunu halledebiliriz. Hadi çocuklar. Hadi korksana. Size söylüyorum, Casper gerçekten çok kötü. Evet, artık kimseyi korkutamıyoruz. Ne yapabiliriz? Benim bir fikrim var. Öyle mi? Öyle mi? Nedir? Casper'ı da bizim gibi kaba ve acımasız yapacağız. <laughs> Casper! Bir dakikalığına buraya gelir misin lütfen? Casper, artık bu arkadaşlık saçmalığına bir son vermenin zamanı geldi. Şimdi seni bizim kadar kötü ve acımasız yapacağız.
Hayır, hayır yapmayın.
Saldırın! Gel bakalım buraya, gel bakalım, al bakalım, al bakalım sana, al bakalım, al, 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 al bakalım, al bakalım.
Durun, durun, durun.
<laughs> İşe yaradı. <laughs> İşte hayalet.
İmdat, imdat. Kes şunu Casper, lütfen, lütfen. Buradayım aptal. Ne? Kaçalım, kaçalım, kurtulalım. Bu bizim Casper olamaz. İmdat, yakalanıyoruz, yakalanıyoruz. Yapıştırıcı. Hayır.
<laughs> O hapları gerçekten içmedim ama onlara ufak bir ders vermem gerekiyordu.
Casper the friendly ghost, the friendliest ghost you know. Though grown-ups might look at him with fright, the children all love him so. He always says hello, and he's really glad to meet you wherever he may go. He's kind to every living creature. Grown-ups don't understand why children love him the most. But kids all know that he loves them so. Casper the friendly ghost.